Evrenli Doğal Park, Uşak Sivaslı ilçesine bağlı Evrenli Mahallesi'nde yer alan huzur dolu bir mesire alanıdır. Uşak merkeze yaklaşık otuz sekiz kilometre, Sivaslı merkezine ise yalnızca bir kilometre mesafededir.
Geniş çam ormanları, doğal meşe ağaçları ve huzur veren yürüyüş yollarıyla Evrenli, doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenlerin vazgeçilmez adresi. Piknik yapabilir, doğayla baş başa kamp kurabilir, ailenizle keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Dilerseniz gölet çevresinde yürüyüşe çıkabilir, temiz havayı içinize çekerek yenilenebilirsiniz. Fotoğraf tutkunları için kartpostallık manzaralar, kuş sesleriyle süslenen orman patikaları burada sizi bekliyor. Dilerseniz kendi aracınızla, dilerseniz Sivas'tan kısa bir yürüyüşle parka ulaşabilirsiniz. Ve her yıl düzenlenen yerel etkinliklerle Evrenli Doğal Parkı sadece bir doğa köşesi değil, aynı zamanda kültürel bir buluşma noktası.
Uşak'tır bizim ilimiz, güzeldir düğünlerimiz. Uşak'tır bizim ilimiz, güzeldir düğünlerimiz. Türkü çalar, türkü söyler, sazımızla tellerimiz. Türkü çalar, türkü söyler, sazımızla tellerimiz. Gel yarenler oynayalım, muhabbete doymayalım. Oynayalım, oynayalım, muhabbete doymayalım.
Eşme Banaz karalı, güzelleri çok pahalı. Eşme Banaz karalı, güzelleri çok pahalı. İstiyorlar kilim halı, gel yarenler oynayalım. İstiyorlar kilim halı, gel yarenler oynayalım. Oynayalım, oynayalım, muhabbete doymayalım. Oynayalım, oynayalım, muhabbete doymayalım.
C H P'nin kalesi olarak bilinen Sivas'ta AK Parti'ye geçti. Neden insanlar böyle bir tercih yaptı?
Demek ki usanmışlar C H P'den. Bir hizmet görmemiş. AK Parti'ye geçmiş. AK Parti'den de hizmet bekliyor millet.
Ee, peki şimdi Sivas'ta çilek zamanı. Ee, bu sene çilek karlı mıydı? En iyi çilek reçeli nasıl olur?
Yıllardır yapıldığı ne oldu? Bugün bu sene de yapılmasın. Ne değişti? Hiçbir şey değil. Fark etmez. Olmasa da olurdu yani.
Memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz.
Ee, peki Sivas önceden C H P'nin kalesi olarak e, bilinen bir ilçeydi.
Evet.
Ee, şimdi AK Parti'ye geçmesindeki en büyük etkenlerden biri sizce nedir? Neden insanlar böyle bir tercih yaptı?
Ne bileyim, bu insanlara bağlı bir şey. Bilmiyorum ki.
Teşekkür ederim.
Vallahi ben e, gerçi köylüyüm ama e, yapılan bu hizmetlere karşı süper. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş en güzel başkan benim için. Evet, memnunuz.
Peki Sivas'ta önceden C H P'nin kalesi olarak e, bilinen ilçelerden biriydi.
Evet.
E, şimdi artık AK Parti'ye geçti. Sizce neden insanlar böyle bir tercih yaptı?
O insanların kendi e, yani istekleri, arzuları ama e, bu şekilde olması daha iyi ben, bence. Ama benim görüşüm. Bir de arkadaşlara sor bakalım, onlar memnun mu bilmiyorum.
Tabii tabii memnunuz.
Teşekkür Teşekkürler.
Memnunuz, memnunuz. Şu anda güzel gidiyor. Evet. Yani kısa, kısa zamanda yani bayağı iş yaptı ya, değil mi abi? Yani,
Gazımız ise onu da yaparsa daha güzel olur.
aynen aynen. Başarılı ya.
Peki sizce Sivas'ın en büyük eksiklerinden biri neler?
Valla ben aslında Pınarbaşı'yım. Burada esnafım ama yolu yaptı. Ee, ne var abi başka?
Bize göre gaz.
Siz burada duruyorsunuz.
Gaz.
Evet.
Doğal gaz.
Doğal gaz diyor yani.
Çok önemli.